Evet, başladı mı? Evet. Arkadaşlar merhaba, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün gördüğünüz gibi kutu açılımı ve neyle? Tabii ki facecam'i gösteriyor musun? Haribo'yla arkadaşlar bugün Squeak çıkana kadar Haribo yiyeceğim. Eğer Squeak çıkarsa çok ama çok sevinirim ve tabii ki ben de ilk kez denemiş olurum. Bu arada hiçbir zaman bana Squeak çıkmadı. Tamam. Arkadaşlar artık boş yapmayalım. Bakın böyle tutayım. Böyle bir kenardan yırtmak istiyorum. Evet. Yırttım arkadaşlar. Aa. Yırttım arkadaşlar. İlk önce size bir tanesini göstermek istiyorum. Bir tanesi böyle. Oh, çok leziz kokuyor. Arkadaşlar evet, ben artık kutuları açmaya başlamak istiyorum. Bu arada biz kaç tane oranımıza bakalım. Ee, oranımız F. A gizemli çok ama çok iyi ama Süper Ender ve Ender'den korkuyorum. Hadi bunu görüyorsunuz. İlk önce bir tane büyük mega kutuyu açmak istiyorum ve bir şey çıkarsa ben Squeak yiyeceğim. Bir şey çıkmadan ben yine de büyük kutudan sonra yiyeceğim ya. Oha, savaş kutusunu çık artık. Aa. Carl is my name. Oh. Arkadaşlar bayağı da iyi kalıyor ha. Yani buradan söylemiş olalım. Hmm, gel. Bir tane brawler çıkarsa onu da yiyeceğim. Çıkmadı. Arkadaşlar bu arada bu video çok kısa olabilir. This is a... Ben bu megaları en son saklayacağım. Hadi büyük kutudan çık be. Oğlum yemek istiyorum ya bundan. Oha, çıksana bir Ender. Oğlum tadını sevdim, çık be. Vay be. Aman. Oha arkadaşlar çıkmıyor. Bundan çık lan. Çıkmadı ki. Anında bir tane daha. Arkadaşlar bu mega kutuları da atarız ağzımda.
El Primo. Ama arkadaşlar iyi brawler değil tabii ki de. Hak vermiyorum bu arada. Çok berbattı bu arada. Hmm. Keşke Frankenstein'da çıkmasaydı arkadaşlar. Çıksaydı bu arada. Onu ben otuz dokuz elmasa alırdım ve mutlaka alırdım. Ve Rose'umuz duruyor. Bu hesaptan mutlaka bir tane de video çıkabilir. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Bunu kime kimseye vermeyeceğim. Çok güzel bir video oldu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve otuz abone özel. Arkadaşlar Squeak çıkarmadık. Tabii ki çok kötü olay oldu. Ama siz neyse buna bakmayın. dört dakikalık video dakikalık. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kısacası çok ucuz ya, çok kısa. Oradan abone ol tuşuna ve like atma tuşuna, bildirimleri tüm açmasanız olur veya açın ya, çünkü çok video yapıyorum. Onu da basın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve bay bay.